O dünya tarihinin gelmiş geçmiş en iyi dunker'ı. Kimden bahsettiğimi biliyorsunuz.
What's up, guys? Vince Carter here. Let's take a trip down memory lane of some of the greatest dunks in my career.
Vince Carter. Sahilde sabahın 5'inde omuzlarında halterlerle kumda yürüdüğünü söyleyenler vardı.
Enjoy. The Mr. Magic. Go now, figured it out.
Kimsenin eşini benzerini görmediği smaçlar ve posterlere imza attı. YouTube'a Vince Carter Top 1000 Dunk yazsanız ligde o kadar smacı vardır.
From a far distance, no handy jump.
Kuzeni T-Mac gibi eşsiz olmak onun DNA'sında vardı. Kimlerin kimlerin üzerinden smaçlar vurmadı ki? Her genç onun smaçlarını izleyip küçük potalarda dunker olma hayali kurdu. Onun gibisi gelmedi. 5 şampiyonluk 27 All-Star takımı geçmişi bulunan eşsiz bir şampiyon.
Number 3, playing for Toronto in LA, everything has slowed down in slow motion. I'm looking at the rim and I'm just like, boom, dunk.
Evet, yanlış duymadın. Eşsiz bir şampiyon.
There it was. It was a great moment.
Olimpiyatlarda vurduğu smaca Death Dunk dediler.
Sorry, y'all.
Smacı üstünden vurduğu kişi olimpiyat blok lideriydi. Kalbimizde hiç unutulmayacak bir isim. Vince Carter. Her gün bir efsane tanıtıyoruz. Yorum atarak, paylaşarak ya da bizi takip ederek destek olabilirsin. Amacımız basketbol ile gençleri kötü alışkanlıklardan korumak. Her hafta turnuva yapıyoruz.